Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte teknik videomuzun kontür teknikleri kısmına geldik. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa saçımı topladım. Lütfen saçım hakkında yorum bırakmayı unutmayın. Abla yakışmış ya da yakışmamış, abla kel gibi olmuşsun yazabilirsiniz. Yoruma açık bir insanım ben. Kontür yüzümüzdeki makyajımızı ön plana çıkaran, yüzümüzün hatlarını daha belirginleştiren ve bence herkesin yapması gereken bir işlem. Yani günlük olarak her gün yapmak istemeyebilirsiniz ama özel günlerde kesinlikle ya da fotoğraf çekilmeye gittiğinizde yani daha iyi görünmek için kesinlikle yapmanız gereken bir şey. Ben e, günlük hayatımda da yapıyorum. Neden diye soracak olursanız da eğer, bu kocaman yanaklarımdan kaynaklı. Teknik açıdan yüzü küçültmek, inceltmek, daha yapılı bir hale getirmek, daha estetik bir hale getirmek için kontür işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Kontür işlemini nasıl yapıyoruz? Öncelikle tenimizin rengine uygun bir kontür seçiyoruz. Beyaz tenliler böyle bu soğuk tonlarda olan kontürleri seçmeli. Bu arada kontürle bronzerın arasındaki farkı bilemeyenler de var. Kontür derinleştiriyor ve oraya bir gölge atmasını sağlıyor. Bronzer daha böyle orayı ısıtmak için kullanılan bir işlem. O yüzden kontürle bronzer birbirinizden lütfen karıştırmayalım. Şimdi ne kısımlara ne oranda sürülmesi gerektiğini göstereceğim. Benim tenime uygun olan renk bu. Soğuk tonlarda. Amber diye geçiyor. Fenty'nin bu ürününü kullanıyorum ben. Ama yine soğuk tonlarda bir ürün bulursanız da sizde Kiko'da var mesela, o da çok iyi dağılıyor. Ee, ya da başka markalarda bulduğunuz soğuk kontürlerden yararlanabilirsiniz. İlla bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ama iyi dağılan bir kontür bulmanız bence çok önemli bu işlem için. Öncelikle kontürümüzü her zaman yukarıya doğru yapıyoruz. Şuramızdan mesela herkesin saçının burası vardır ya. Şurayı çektiğinizde gelen yer aslında kontürünüzün asıl noktasıdır. Eskiden biliyorsunuz ki kontürleri şu şekilde yanağımızın şurasına yapıyorduk ve yüzümüzü daha düşük göstermeye sebep oluyorduk. Yani bu yanlış bir işlemdi ama artık akıllandık bütün kadınlar olarak. Artık daha yukarıya yapıyoruz. Lift etkisi yapıyoruz. Buraya böyle yaptık. Sonrasında yine şu kısımlarımızın ve gözümüzün daha çekik durması için yine şu kısma da atıyoruz. Gördüğünüz üzere hep yukarıya doğru. Buraya da aynı işlemi yapıyorum. Hep yukarıya doğru. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar başka nerelere kontür yapılır? Ben burnuma kontür yapıyorum. Burnunuzun küçük olması, işte ne diyeyim zaten çok mükemmel olması falan bunlara engel olan şeyler değil. Burnu aslında ısıtmak için ve gölgelendirmek için ve daha iyi göstermek için yapılan bir şey bu. Ben mesela burnumun altına yapıyorum. Bu burnumun altına yapmam ne gibi bir şey sağlıyor? Burayı gölgede bırakarak burnumun ucunun daha yüksekte görünmesini sağlıyor. Yine aynı şekilde yanlardan daraltma işlemi yapabilirsiniz burnunuza. Ve şuradaki şurayı belirginleştirme olayını yapabilirsiniz. Bu da burun ucunuzu daha kalkık bir şekilde yapar. Buranızın düz gelip buradan kalkmasını sağlar arkadaşlar. Yine benim yapmak istediğim ve her zaman yaptığım bir olaya gelirsek alın bölgemize de arkadaşlar. Alın bölgeniz eğer benimki gibi açık ise şöyle küçük küçük yapabilirsiniz ve alnınızı daraltabilirsiniz. Bu da benim çok fazla yaptığım bir işlem açıkçası. Sonrasında dudağınızın eğer daha çıkık görünmesini istiyorsanız ve alt dudağınızın daha dolgun, belirgin görünmesini sağlıyorsanız şöyle dudağınızı tutup Şuraya da bırakacaksınız. Orayı derin, daha derinleştirerek aslında dudağınızın daha çıkık görünmesine sebep oluyor. Bu da yine bir trik. Yine e, arkadaşlar çenenizin altına. Bu da kemiğinizin daha belirgin olmasını ve oradaki gıdık kısmınızın daha içeriye fokuslanmasını sağlayacak. Benim bu arada buralarım şu an çok şiş. Çünkü buralarımla bir şeyler sıktırdım sürekli. E, hem onu da kaybedecek. Buralara uygulayabilirsiniz. Ben yüzüm böyle çok geniş derseniz yine şu kısımlara da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani bu kullanım bence hepinize iyi olacaktır. Hemen bir dağıtıyorum. Kesik uçlu bir fırçayla ve e, yumuşaklığından, dağıtımından emin olduğumuz bir fırçayla yapmamız bu işlemi çok önemli. Başlıyorum. Yukarıya doğru dağıtarak. Bakın arkadaşlar. Yukarıya yukarıya. Aşağıya aşağıya çektirmiyorum da ya da böyle böyle yapmıyorum. Dokunup bırakıyorum. Dokunup bırakıyorum. Ve böylelikle daha doğal bir etki meydana getirmiş oluyorum. Bu tarafını dağıtacağım ve aradaki farkı size göstereceğim. Ve böyle saçlarımın içine de birleştiriyorum. Bütünlük sağlaması açısından. Bu ürün çok iyi dağılıyor zaten. Fırçanız da eğer iyi ise hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Şu an şu yüzümle şu yüzümün arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Böyle bir etki yaratıyor arkadaşlar. Şöyle dağıtayım iyice hepsini. Şuramı da dağıtayım. Burayı çektirebilirsiniz. Şöyle yayabilirsiniz hatta aşağıya doğru. Bakın. Şu çenemle şu çenemin arasındaki farkı görüyor musunuz acaba? Şuranın ne kadar derli toplu durduğunu, buranın ne kadar yaygın durduğunu. Evet arkadaşlar, şu kısmımı dağıttım. Şu an yüzümün şurasıyla burası bayağı değişik duruyor aynada. Tabii kameranın çektiğine kadar bilmiyorum. Daha koyu bir ürünle yapsaydık şu an daha çok belli olurdu kamerada. Ama şu an benim yüzüme ve cildime uyan renk de bu olduğu için biraz daha az görünüyor olabilir. Altını bununla dağıtabiliriz. Altında bir sıkıntı yok. Ama üst kısmını bununla kesinlikle dağıtmıyoruz. Şöyle bir fırçanız var ise eğer, ucu tombik bir karıştırma fırçası ama küçük bir dağıtma fırçası, yani gözdeki gibi daha büyük bir karıştırma fırçasına gitmeyeceğiz. Daha küçük ve yumuşak bir karıştırma fırçasına gidiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bununla yapmak istediğimiz çizgiyi bir ileri bir geri dağıtıyoruz. Sonrasında belirginleştirmek isterseniz buralarınıza aydınlatıcı da sürebilirsiniz. Ama ben mesela biraz daha burun ucumun kalkık olmasını seviyorum. Onu da yine böyle toz bir ürünle buradan destekleyebilirsiniz. Ya da biraz daha koyu bir şeyi ama azalarak gölgeli olması istediğiniz yerlere aynı bu şekilde çizebilirsiniz.
Yine isterseniz bunların üzerinden toz ürünlerde de geçerseniz daha verimli hale gelecektir arkadaşlar. Kontür işlemi bu kadardı. Hemen allığımızla sürüp bu görüntüyü tamamlıyoruz arkadaşlar. Allığımızda nerelere? Yukarılara sürüyoruz ve sonrasında dağıtıyoruz. Bu da yine yüzümüzün daha yukarıya, yani kontürle birleşip daha ileriye gitmesini sağlıyor. Daha kalkık bir görüntü olmasını sağlayacak. Sadece şu tepe kısımlarına ben sürüyorum. Bazen gözümün altına biraz daha geliyorum. Bazen burun altıma. Şimdi de arkadaşlar kontürün yine bir başka yüzü de, bir başka tarafı da istediğiniz bölgeleri öne çıkarmak. Benim yine aynı buralarımda yaptığım gibi highlighter'la bir öne çıkarma aslında. Bu da kontür gibi bir yapılandırma diyelim. Şöyle bir fırça alıp daha tok highlighter'ınızı alıp öne çıkarmanızı istediğiniz noktalara sürebilirsiniz. Ben mesela şu an burnumun ucunu öne çıkmasını istiyorum. Ve burnumun ucuna sürdüm. Sonra şu bölgeme sürdüm. Yine çıkık olmasını istediğim elmacıklarımın üstüne bıraktım. Ve dağıttım. Çenenizin ucuna yapabilirsiniz. Ve bu kadar arkadaşlar. Sonra da görüntünüz zaten hazır. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kontür benim genel olarak yaptığım şekliyle böyleydi. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer bu yöntemi de denerseniz bana yorum atmayı unutmayın. Saçımı da bir yorumlayın da arada belki bir daha yaparım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.